Arkadaşlar herkese merhabalar. 16 Mayıs 2024 Varşova Chopin'deyiz bu sefer de. Reşat Bey'i karşıladık. Reşat Bey'in vizesini aldık. Reşat Bey Polonya'da. Şimdi Reşat Bey, sizle başlayalım. Nasıl geçti süreciniz? Ne oldu? Ne bitti? Klasik oldu artık ama müşterilerimiz, yeni mi olacak müşterilerimiz daima bunları görmek istiyorlar.
Evet. Evet. Tabii tabii insanlar bilgilensin istiyoruz tabii biz de.
Güncellik istiyorlar.
Şimdi şöyle, ben sizinle Kasım'ın ortasında tanıştım. Aralık gibi zaten işlemlerimizi başlattık. Sağ olsun İzmir'den Gökhan Bey çok yardımcı oldu. O sırada işte işlemlerimizi başlattıktan yaklaşık 3 ay sonra sanırım. 3 ay sonra gibi, yani 2,5-3 ay gibi bir süre sonra benim şeyim çıktı. Ne denir?
Evraklarınız çıktı, çalışma izniniz çıktı.
Evraklarım çıktı. Ondan sonra randevuya falan kayıt olduk. 5. haftada çıktı sanırım.
Şimdi
Benim hatırladığım kadarıyla 4 veya 5 olması lazım. Sonra İstanbul'a gittik. İstanbul'da da sağ olsun diğer arkadaşlar çok iyi karşıladı.
Herkese merhabalar. Bugün 22 Nisan Reşat Bey'in randevusu için Beyoğlu VFS görevlindeyiz. Her şey hallettik. Problem çıkmıyor. Neler söylemek istersiniz Reşat Bey?
Şu güne kadar zaten hiçbir problem yoktu. Her şartlar altında benim yanımdalardı veya bize. Teşekkür ederim. Başka bir söyleyecek bir şeyim yok. Beklemedeyiz.
Hayırlısı olsun.
Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Bugün 8 Mayıs. Reşat Bey'in geçen hafta onayını almıştık. Şimdi Reşat Bey'e vizeli pasaportunu şöyle teslim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet Reşat Bey, son bir cümlelerinizi alalım Türkiye'deki. Süreç nasıl ilerledi? Bizden ne derece memnun kaldınız? Söylediğimiz harici ekstra bir şey çıktı mı? Bunları bir yorumlarsanız şöyle.
Şöyle, söylediğiniz herhangi bir ekstrem bir durum çıkmadı. Ne dediyseniz oydu. Yani %100 oydu. Zaten Kasım ayı gibi başlattık sanırım süreci.
Evet.
İkisinde onayımızı aldık diye hatırlıyorum.
Evet, Mayıs'ın başında aldık onayımızı.
Aha, evet. İstanbul'a gittik. İstanbul'da da sağ olsun arkadaşlar bayağı güzel karşıladı. Bütün evraklarını eksiksiz verdi dediğiniz gibi. Burada da onayımızı aldık. Yani teşekkür ederim. Her şey %100 güzeldi yani.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Zaten Reşat Bey bizi süreçte hiç yani yormadınız bizi hiç.
<laughs> Evet. Evet.
Mesaj atma gereğinde bile bulunmadınız.
Ben size güvendim %100. Çünkü sizin işiniz bu yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim Reşat Bey. Hakkınız hayırlısı olsun inşallah.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ufak bir aksilik oldu. Onda da sağ olsun Volkan Bey tabi buradan yardımcı oldu yani. Hemen hızlı bir şekilde saniyesinde hallettiler yani. Orada da Kerem Bey'le tanıştım. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür zaten Kerem Bey'i. Burada birlikte bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Devam edeceğiz. Bugün de buradayız. <laughs>
hayırlı uğurlu olsun. Yani onun dışında bu Türkiye'deki süreçte hiçbir şeye karıştınız mı? Hiç böyle bir şeye ellediniz mi? Şunu hazırlayalım, bunu hazırlayalım.
Yok.
İşte şunu koysak daha iyi veya sizin Türkiye'deki mesleğiniz neydi?
Yok, hayır. Ben normalde el işçiliği yapıyordum. Hediyelik eşya işim vardı.
El işçiliği.
Bir de yazılımla uğraşıyorum şu anda.
El işçiliği, yazılım. Şimdi şu tarz şeyler de geliyor. Hem buradan bir bilgi vermek amaçlı olsun.
Benim Türkiye'deki mesleğimle alakalı evrak çıkartmadınız. Bunlar sıkıntı olacak diye. Şimdi buradaki sizin mesleğinize göre iş bulma imkanımız neredeyse yok denecek kadar az. Size çıkan evraklar zaten genellikle farklı meslek üzerinden, o şirketin boş kotası hangi meslekte varsa bu şirketlerin bulut sistemleri bizde.
Şimdi şöyle,
Biz kendimiz kontrol ediyoruz. Örnek veriyorum, yani A mesleğinden 100 tane başvuru varsa A mesleğinden başvurmanın bir manası yoktur. B mesleğinden 10 tane başvuru varsa ve oranın kotası boşsa biz oralardan başvurularınızı yaparız. Oralardan çünkü onay alma şansınız fazladır. Ve Türkiye'de vasıflı olarak değerlendirdiğimiz meslekler Polonya'da vasıflı olarak, tam vasıflı olarak geçmiyor. Vasıfsız ve yarı vasıflı olarak geçmekte. Ve bu şekilde siz vize alabiliyorsunuz ve şimdiye kadar getirdiğimiz müşterilerimizin hepsi bu şekilde gelmiştir. Yani çok fazla müşterimiz var ve çok fazla bilgi kirliliği de var. Tekrardan bir bilgi vermek için bunu söylüyorum. Rahat olun, içiniz rahat olsun. Vizeniz çıkacaksa zaten çıkacak. Reşat Bey'in de çıktığı gibi, daha önceki müşterilerimizin de çıktığı gibi herkesin aynı meslek üzerine, Türkiye'de yaptığı meslek üzerine, diploması üzerine getirmedik.
aynen öyle.
Biz Almanya vizesi yapmıyoruz çünkü kendilerine. Polonya vizesi yapıyoruz. Polonya'da vize alma imkanı fazla olduğu için zaten Avrupa'ya giriş kapısı olarak biz Avrupa'ya açılan kapı diye bizim sloganımız var.
Aslında bu söylediğinizin en büyük örneği de ben olabilirim. Ben Endüstri Meslek Lisesi elektrik mezunuyum bu arada. Ama o kolla gelmedim. Başka bir kolla geldim.
Evet, kolu şey yapmayalım.
Ege Üniversitesi'nde de şeydim. Elektrik mezunuydum. O kolla gelmedim ama sonuçta vizem onaylandı yani. Bir sıkıntım çıkmadı.
Geldiniz.
Evet.
Bundan sonra burada. Yani hayırlı uğurlu olsun tekrardan Reşat Bey.
Teşekkür ederim.
Var mı eklemek istediğiniz son şeyler artık?
Yani son olarak bence veya vizeye güvenin. Yani ben güvendim ve gördüğünüz gibi Polonya'dayım. Hiçbir türlü sorun olmadı. %100 zaten sorularımı her türlü gece de olsa cevapladılar. Teşekkür ederim yani bir sorum yok.
Hayırlı uğurlu olsun. Bize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Reşat Bey işlemlerini başlattığında bizim sadece İzmir'de ofisimiz vardı. Aralık ayında.
Evet doğru.
Sadece İzmir'de ofisimiz vardı. Bunun üzerine Reşat Bey gelene kadar biz iki ofis daha açtık. Yani arkadaşlar sağda solda tabii konuşmalar olabilir. Meyve veren ağaçlar taşlanır. Misali insanlar daha ofisleri yokken, kimsenin bir ofisi yokken biz ofis, ofis üzerine ofis açıyoruz. Ofis üzerine ofis açıyoruz. Yani demek ki biz bazı şeyleri doğru yapıyoruz. Doğru yaptığımızdan dolayı ilerliyoruz. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkese bol şanslar.